Hop, selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden 8 Kasım Cuma 2024. Bugün 6,5 saat çalıştım. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Bugün neler yaptım? İki tane sosyal denemesi çözdüm sabah. İkisi de beşer yanlış geldi. Bilgi ağırlıklı denemeler güzel oluyor. Analiz yapınca öğreniyorsun bir şeyler. Sonra iki tane fen denemesi çözdüm. Kaç bu? 18'de 2 geldi. 9'u çözdüm. Çok geçtik. Bu da 4 yanlıştı herhalde. Aynen. Burada 4 yanlış gelmiş. Sonrasında bu arada LGS'ye 218 gün kalmış. Neyse. Sonra dalgaları bitirdim bugün. Dalgalar nerede? Heh, burada dalgalar. Hop. İşte buradan başladık. İzledim videolarını. Sonra bitirdim buradan da. Falan filan. Sonra ne yaptım? Türev yaptım. Yanlışlıkla biraz fazla çözdüm. Bu kadar çözmeyi düşünmüyordum. Hatta geometrik yorumu izleyecektim. Baktım geometrik yorumda bir şey yokmuş. Ya zor bir şey değilmiş. Ya Eyüp Bey'den izlemeye başladım. Baktım hep bilindik şeyler. Sonra ben de çözeyim dedim. Çözdüm işte. Sonra Artun Azalan'ı da çözdüm. Oradan bitirdim. 7 test çözdüm galiba. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aynen 7 test çözdüm. Orada bitirdik. Tabii bunlar sarı test olduğu için de kolay da. Yani geometrik yorumda ekstra bilmem gereken bir şey yokmuş yani. Onu şey yaptım. Analitik bilmek yetiyormuş. Neyse öyle işte. Bugün de böyle geçti. Yarın ne olur Allah kerim. Yarın ne lan? Cumartesi. Neyse. Allah'ın ne de olur. Bugün çok konuşmayacağım. Allah büyük. Allah'ın ne de olur. Hadi Allah'a emanet. LGS'de başarılar. YKS'de de. Hadi Allah'a emanet.